İyi akşamlar Umut Bey.
İyi akşamlar.
Umut Bey, 18-0 gibi çok farklı bir skorla ayrıldınız maçtan galip olarak.
Evet. Ya eksiklerimiz var.
Ne düşünüyorsunuz?
Ona rağmen tabii farklı oldu skor. Sevindirici, iyi futbol oynadık. İnşallah daha iyi olacağız. Antrenman havasında geçti. Söyleyeceğim fazla da bir şey yok. Daha sezonun başı, havalar sıcak. Gitgide tempomuz yükselecek. Daha iddialı hale geleceğiz. Şu anda gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Çok farklı bir kadro olmasına rağmen, yani açıkçası normal kadronuzdan çok farklıydı kadronuz.
Evet.
Ona rağmen yedeklerle oynamanıza rağmen açıkçası çok farklı bir skorla ayrıldınız sahadan.
Evet. Yani bazen elimizdekini en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Ama yine de 3-4 tane ilk 7'de düşündüğümüz arkadaş var. Tabii geçen seneye göre 7 kişi eksik. Gelenlerden de düşündüğümüz oyuncular vardı. Onlar da eksik ama ona rağmen birbirini aratmayacak 12 tane arkadaş var bizim takımda. Hepsi birbirinden iyi bence. Kimse kimseyi aratacağını düşünmüyorum.
Bu seneki kadronuz da herhalde değil Rakipbul finali.
Tabii yani Dejavu'yla da tabii Dejavu'dan da arkadaşlarımız geldi.
<laughs>
Bizim çatımıza girdi. Tabii onlar da kafaya oynayan bir takımdı. Çok ciddi bir forma savaşı var bizim takımımızda. Yeri gelecek ben oynamayacağım yani. Kimse kimseye küsüp darılmıyor gördüğün gibi. Biri bir hafta oynuyor, biri bir hafta. Bu şekilde devam edeceğiz.
Peki Umut Bey, önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum size. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.